Bize her yer Ankara.
Evet, Polat Kaptan ve Baryası olarak bir mercan avı öncesinde yine birlikteyiz. Kaptanımız teknemizi denize indiriyor. Kılavuz kaptanımız İlke denizin içinde yardımcı hazır. Su bugün inanılmaz şekilde akşam dolunay vardı. Bu yüzden aracımızı dört teker suya indirmek zorunda kalacak.
Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya.
Bugün her günden farklı olarak ekibimiz bayağı geniş.
Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya.
Ertan kardeşim ve arkadaşlar da bizimle birlikte.
Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya.
Gördüğünüz gibi su orada bir alçak ki Polat kaptanımız dört teker suyu içine girdi.
Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Kılavuz kaptanımız İlke şu an tekneyi aracımızdan ayırmak üzere.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya.
Ve bu da denizimizin durumu.
Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Her şey avlamaya müsait. Umarım şans bizden yana olur ve güzel bir balık avını sizlere sergileme şansına sahip oluruz. Evet, ikinci teknemize denize indirmek üzereyiz. Yine Polat Kaptan aracımızla dört teker suya girip ikinci teknemizi indiriyor.
Gölbaşının gülleri, İmrahor'un deresi, atara atar yapar Ankara'nın bebesi.
Sevgili Erkan kardeşimiz de bugün tamamen şans eseri bizimle aynı mekanda balık avlamak için yanaşmakta.
Gölbaşının gülleri, İmrahor'un deresi, atara atar yapar Ankara'nın bebesi. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Güzel görüntü ha. Çok. Yan yana gider.
Evet, Polat kaptanımızın balıcığı yolda gelir.
Severse candan sever,
Zorlu bir hayvandır bu ha.
Zorlu bir hayvan, iyi güzel kafa atıyor.
onun aşkı bir rüya.
Görelim bakayım ne çıkacak.
Umarız güzel bir balıcıktır.
Ankara'nın bebesi tek zar atar
Parçamız güzel.
Fena değil ya öyle.
sevdaya.
Kısmetin güzel kaptan.
Severse candan sever,
Tebrikler.
Geçen hafta büyük değil ha.
onun aşkı bir rüya.
Yes.
Ankara'nın bebesi tek zar atar sevdaya.
Yes. Hadi daha kafa atar ve kendini yukarı bir.
Ulus cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Oh. Oh. Erkan.
Ulus cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya.
Anahtar, anahtar.
Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Yanaştı versen.
Ulus cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Evet, iyi parçaya benziyor çünkü güzel kafa attı. Evet, gayet güzel.
Ulus cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya.
Tebrikler kaptan.
Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Başka noktaya hadi. Toparla.
Ulus cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya.
Ertan el salla Osman'a hem çavuşuna. <laughs> Gene sövdün Osman arasına.
Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Ne çinirse.
La bize her yer Ankara.
Hadi bakayım. Aldı balonu hayvan.
Kaldır kendini yukarı.
Çek ve kaldır yukarı.
Şey yukarı kaldır. Kaldır yukarı.
Çek çek çek.
Kaç kilodur be?
Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya.
Ertan Ankara'da var mıydı bundan? Al tekneye ağır ağır sökeceksin.
Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya. Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya.
Sağ sol. Balon. Oha be 105'te 108'de ilk be. 108'de ilk be. Senin de balondu.
Balondan bir yerde mercan mı olur be?
Allah cezasını versin. E beni ipeyi de aldı. Bir dakikacık.
Evet, yine sağlı sollu balık çekiyoruz. İlke kardeşim de Polat Kaptan da balıklarımızı çektiler, yolla gelir.
Neymiş bu?
Polat Kaptan'ınki yanaştı. Bakalım ne çıkacak, balığımız nedir? Çok güzel, çok güzel bir mercan.
Mercan. Mercan. Başka ne tutacak biz?
Çok güzel bir mercan.
Biz Erkan'a benzemeyik.
<laughs> Evet. Şimdi de iki kaptanınkini görelim. Yanaştı mı kaptan?
Göl başının gülleri, İmrahor'un deresi, atara atar yapar Ankara'nın bebesi.
Evet, balığımız geliyor. Çok güzel mercan ha. Evet, çekmeye devam.
Gölbaşı'nın gülleri, İmrahor'un deresi, atara atar yapar Ankara'nın bebesi.
Ertan Çiçi. Kaptı gene mercani. Erkan. Bir kasa bira. Ondan sonra olacak Ertan.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya, bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Bak öyle kafaya bak be. Bro.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya, bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Allah anam. Ben yuvasına girdik şimdi. Parçaya bak. Al. Aman anam. Evlatçığıma.
Ben çektim gene ucunda da ben ucu dolandı ya. Var öyle bir şey. Valla bir.
Aman anam parçaya ha.
Çektim gene ucunda da bir ucu dolandı.
Ulan bir dur ben çıkarayım seni bir. Neye basar? Kaldır gene görünsün.
Çocuk mu?
Yes.
Severse candan sever, onun aşkı bir rüya. Ankara'nın bebesi tek zar atar sevdaya. Severse candan sever, onun aşkı bir rüya.
Aman Allah'ım.
Ankara'nın bebesi tek zar atar sevdaya.
Alayım
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya, bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Kafa. Vurma. Kafa. Başka
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya, bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Ne yapayım Erkan ha? Ne yapayım? Çekmeyin. Ne yapayım? Madem bunu çekeceğiz.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya, bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Aman. Allah Allah. Ne yapayım Erkan? Ha? Ha çekeyim biraz dereyi yukarı götüreyim. Ne yapayım?
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya, bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Varsa 400 lira alırız. 100'e de alırız. Ne aldın? Bak parçayın büyüklüğüne bak.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya, bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Wow. Ertan bu Osman'a girsin. Komple kuyruğuyla. <laughs>
Teknemizi de yükledik. Ve Polat Kaptan teknemizi dışarı çıkarttı.
Erkan senin için.
Bir sonraki balık avımızda görüşmek üzere. Herkese sevgiler.